Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi Barbie çadırındayım ve size yeni aldığım şeyleri tanıtacağım. Yani çok almadım bir şey aslında ama olsun. Bir tane bir şey aldım yani. Beğenir misiniz bilmiyorum. Bence beğeneceksiniz. Şöyle bir. Bu arada arkama yaslanıyorum ve çok ağır. Her neyse böyle. Kral Şakir'li bir kumbara bakın. Şöyle kumbara. Bu şey Şakir, Canan, Fil Necati, bir de en iyi dostum yazıyor. Sonra yine dönüyoruz. İki taraftan olduğu için fark etmiyor. İçine para unutmak isterdim ama param yok. O yüzden aslında var da dükkanda benim kumbaram. Kendi yaptığım yine böyle ama kapağı açılıyor. Bunun açılmıyor. Biraz zorlasam bile açılmıyor. Her neyse bugünlük videom bu kadar da. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum.